Göbeklitepe'de dünyanın en eski takvimi keşfedildi. Medeniyetin doğuşunu yeniden yazabilir. Göbeklitepe'de keşfedilen antik bir taş sütun, tarihin en eski takvimi olabilir mi? Bu sütun, on iki bin yıl öncesine dayanan oymalarla eski insanların zaman tutma yöntemlerine dair ipuçları sunuyor. Sütunda yer alan V sembollerinin her birinin bir günü temsil ettiğine inanılıyor ve toplam üç yüz altmış beş gün ile on bir ek gün, modern takvimin şaşırtıcı bir öncüsü mü? Bu gizemli taş sadece bir takvim mi, yoksa aynı zamanda bir kuyruklu yıldız çarpmasının anısını mı taşıyor? Sütun üzerindeki oymalar, büyük bir buzul çağına neden olan ve tarımsal devrimi başlatan bir kuyruklu yıldız çarpmasını tasvir ediyor olabilir mi? Bu olay, insanların avcı toplayıcı yaşam tarzından yerleşik hayata geçişini zorlayan kritik bir anı temsil edebilir mi? Gökyüzü gözlemleri ve takım yıldızlar hakkında ne biliyoruz? Edinburgh Üniversitesi'nden araştırmacılar, sütundaki sembollerin güneş, akrep ve diğer gök cisimlerini temsil ettiğini öne sürüyor. Bu, eski insanların presesyon adı verilen gökyüzü hareketlerini kaydedebildiklerini gösteriyor. Ama bu bilgiyi nasıl kullanıyorlardı? Peki, bu kadar eski bir takvim neden inşa edildi? Neden Göbekli Tepe? Bu yapı, binlerce yıl sonra yazının gelişimine doğru atılan ilk adım olabilir mi? Ve eğer öyleyse, bu bizim tarihimize dair bildiklerimizi nasıl değiştirir? Sonuç olarak, Göbeklitepe'de keşfedilen bu taş sütun sadece eski bir takvim mi, yoksa daha fazlası mı? Tarihimizi yeniden yazmamız gerekebilir mi? Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.